Günaydın. Evet, biz kalktık, kahvaltımızı yaptık, evi toparladım. Şimdi kızımla beraber kız kardeşime gideceğim misafirliğe. Evet, şimdi bir kahve içeyim dedim. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra hazırlanıp çıkacağız kızımla beraber. Evet, şimdi biz hazırlanalım. Evet, biz hazırlandık. Şimdi gidiyoruz gezmeye, değil mi aşkım?
Evet.
Hadi gidelim. Evet, Giresun'da da hava çok yağışlı bugün.
Yağmur yağıyor.
Evet, yağmur yağıyor. Arabaya bineceğiz şimdi. Evet, biz çıktık şimdi gidiyoruz, yoldayız. Yumuş kızım benim burada. <laughs> Jelibonu gösteriyor. Evet, kızım.
Babam yetişebilecek mi acaba? Bayağı da yağıyor.
Niye?
Neden?
Bana şey yapacak herhalde. Ayakkabısını götürdü ya.
Bundan diyorum Ya yağıyor.
He. Eylül'ün boynunu gördün mü?
Yakmış çocuk eşek.
İzi var.
Nerede ısıtmış acaba? Ocakta mı ısıtmış acaba?
Herhalde. Evet, Espiye tüneliydi. Giresun'dan Espiye'ye gidiyoruz. Yarım saatlik yolumuz vardı. Az kaldı. Evet, asansörle 9. kata çıkacağız şimdi. Çıkıyoruz yani. Tabii ki bu bir <laughs> işkence benim için. Kızım da jelibon yiyor. <laughs> Gel aşkım. Gel anne. Gel. Evet, geldik. Evet, biz kız kardeşime geldik. Evet, biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Kız kardeşim yemek hazırlamış. Bu ne pastasıydı?
Ağlayan gelin.
Ağlayan gelin.
Ben bundan istiyorum.
Buradaki kurabiye mi?
Turta.
Ha, turtaymış.
Ben bundan istiyorum. Bundan. Bundan.
Evet, biz yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Kızım da burada yemek yiyecek değil mi aşkım?
Evet. Yemeği
Geldim. Evet, kız kardeşimin evi. Şöyle balkonu var. Çok güzel manzarası var. Ben aslında manzarayı çekmek istiyorum. Evet. Mutfağı bu şekilde. Şimdi biz yiyip içtiğimiz için ortalığı biraz <laughs> karıştırdık. Bu şekilde. Evet, evet, koridoru.
Onları bana ver. Bana ver.
Oğluşu. <laughs> Evet, evin salonu. Benim kızımla oğlu dağıttı. Evi çok büyük yani. Evet, manzarası bu şekilde. Çok güzel.
Havada yağışlı şu an. <laughs>
Bakalım.
Aşkım gel, aşkım gel.
İyi günler.
Gel annem gel. Gel.
Bak anne bak bak.
Tamam gel. Kapatalım.
Parka bak. Anne. Anne, anne, anne bak.
Aşkım kapatmamız lazım.
Bak. Parka bak. Annesin anne. Çok.
Evet, park var orada.
Ben parka gidebilir miyim?
Evet, park da var, havuz da var aşkım.
Ha?
Park da var, havuz da var. Benim kızımın ağzı da çikolatalı böyle. <laughs> Bakayım aşkım ağzına bakayım.
Ama yok ki.
Ha?
Ama yok ki.
Var aşkım.
Bak bak.
Orada bak. Aşağıda.
Bu orada mı?
Hı hı. Evet, çocuklar böyle koridorda koşturup duruyorlar. <laughs> Evet, evet çok büyük. Her tarafa da girmek istemiyorum açıkçası. Nefes. <laughs> Evet, çocuklar oynuyor böyle. Çok güzel eğleniyorlar. Evet, şimdilik bu kadar. Eve geldik. Bugün keyifli, güzel bir gün geçirdik. Kızım da çok eğlendi. Evet, geldik. Üzerimizi değiştirdik. Kızımı da yemeğini yaptım, yedirdim, uyuttum. Ve şimdi kendime bir kahve yapıp içeceğim. Evet, ben de biraz uykusuz ve yorgunum. Dün gece de uyuyamadım. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.